Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, başlıktan da anlamış olduğunuz üzere e, masamı yenileyeceğim. Bildiğiniz üzere e, altı Eylül'de okullar açılıyor ve masam, masamı düzlemem gerekiyor, çalışma masamı. Ve aldığım bazı defterleri falan yerleştireceğim. Bunu da videoya çekmeye karar verdim. Birlikte hemen başlayalım. Önce masamın e, halini göstereyim sizlere. Bu şekilde bir masam. Yani bayağı bir dağınık ve ortadan kalkması gereken şeyler var. Önce e, kalemliğimi yerleştireceğim. Masa kalemliğimi. E, bu şekilde alışveriş, kırtasiye alışverişinden Sharpie'nin Sharpie'nin sekizli setini almıştım. Bunları hemen yerleştireceğim. Gereksiz eşyaları çıkartacağım. Bu şekilde birisi e, normal kalem, yani e, siyah, lacivert, kırmızı ve yeşil. Diğer dördü de pastel renkler bu şekilde. Hemen bunları yerleştirelim. Şimdi bütün kalemlerimi çıkartacağım. Tekrardan düzenleyeceğim. Bu şekilde masaüstü kalemliğim böyle oldu. Şimdi buradaki eşyaları düzenleyeceğim. Bu şekilde bunlar yeni aldığım defterler. Bunları yerleştirelim.
Okuduğum kitabı buraya koyuyorum. Masamın son hali bu şekilde oldu. Ee, pek değişiklik yapmadım. Masamı temizledim. Bu şekilde yeni aldığım kalemleri koydum. Bu şekilde burayı düzledim. Ee, bu şekilde e, yine buradaki defterlerimi düzledim. Buradaki eski defterlerimi çıkarttım. Yenilerini koydum. Buraya okulda kullanacağım kalemlikleri koydum. Ee, buraya şu an okuduğum kitabı koydum. Buraya mumlarımı tekrardan koydum. Ve burada bir tane e, gece lambası, led lamba bulut şeklinde. Burada e, kalem mouse'um. Burada kulaklığım var. Genel olarak bu şekilde daha e, kullanacağım malzemeler ve daha düzenli. Çalışma masamı düzenleme vlogum da bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir video, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Kanalıma abone de olmayı unutmayın.